Yani biraz toz olayı var ama rüzgardan kaynaklı.
BUEM olarak buradayız. Hem rüzgar tünelleri getirdik, jet motoru getirdik, atölyeler yapıyoruz. Katkı sağlamaya çalışıyoruz. BUEM'in de burada olmazsa olmaz olduğunu zaten farkındaydık. Çok da güzel reaksiyonlar aldık dünden bu yana. Daha fazla katkı sağlamak için de elimizden geleni yapacağız. Size
Yapabiliriz. Şu normal bir tekstil kumaşın şeyi, iç göbeği. Tamamen mekanik. Aynası var.
Su altında çalışıyor. Her şey vardı ama tüm görevi yapmasına rağmen geçemedi. Hocam bazı hocalar çok sıkıntı geçemiyor. Öyle bir problem yaşanıyor maalesef. Geçen sene hocalarımızda birinci olduk biz. Yani orada mesela problem yaşamadık ama
Mehmet abi tanıyorsunuz herhalde, belediye başkanı. Sadece uygulamalı şey. Sakarya Üniversitesi. Uygulama Sakarya Üniversitesi.
Aile burada değil mi?
Ailem burada. 5 Arada hatta bizim kasaba da geldi.
Ya bu sene ilk tecrübemiz hocam.
Esinlendik tabii ki. TB2'den falan her şey.
Bey'i tanıyorsunuz herhalde. Nerede sen tanıyorsun mu?
Gayet güzel gidiyor. Deneme uçuşumuz var.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Rakip uçakların tüm hareketlerini burada analiz edebiliyoruz. Bu aslında radar tabanlı bir takip sistemi. Belli bir süre hedefe yaklaştıktan sonra artık kamera vasıtasıyla hedeflere kilitlenip onları takip edebiliyoruz.
İTÜ Gökmen olması lazım, değil mi?
Aslında öyle bir şey yokmuş. Bize dün öyle dediler, bizi geri gönderdiler.
Sizinki savaşa niye ama? Bir ateş falan yap.
Yani Atatürk Havalimanı'nda yapacağımız festival dışındaki yarışmalara çok ziyaretçi almıyoruz. Normalde ilk defa Bursa'da ziyaretçi alıyoruz. Normalde hiç almıyoruz.
Tabii biraz da pandemi süreci onun da şeyi var.
Evet, tabii onun da etkisi var.
Coşku, heyecan ve rekabet devam ediyor. Savaşan İHA. Sayın Alinur Aktaş, hoş geldiniz alkışı gönderiyoruz Sayın Bakanımıza ve sevgili Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve beraberindeki heyete.
Bu yıl Savaşan İHA yarışmasına Bursa'mız ev sahipliği yapıyor. Büyükşehir Belediye Başkanımız, rektörümüz bizimle birlikteler. Bursa'nın ev sahipliğini de biz çok önemli görüyoruz. Çünkü Bursa tarih şehri, medeniyet şehri, kültür şehri olduğu kadar Türkiye'nin sanayi ve teknoloji şehri. İhracatımızda çok önemli bir yeri var Bursa'mızın. Bursa yüksek teknoloji üretme kabiliyetine haiz bir şehrimiz ve Bursa'nın insan kaynağının gelişimine, gençlerimizin Bursa'da sanayi ve teknoloji süreçlerine katılımına da bu yarışmanın, bu organizasyonun buraya gelmesi önemli katkılar sunacak diye düşünüyoruz. Tabii her yıl katlanarak artıyor TEKNOFEST yarışmalarına katılım. Bu yıl 50 bine yakın takımda 250 bin gencimiz TEKNOFEST yarışmalarına katılıyor. Bu gurur verici, dünyada eşi benzeri olmayan bir ilgi, alaka var Teknofest'te. Milli teknoloji hamlesi bütün milletimize mal oldu. Az önce burada finalist takımları ziyaret etme imkanımız oldu. Trabzon'dan lise öğrencilerimiz var Bilim ve Sanat Merkezi'nden ki lise öğrencilerimizin buralara katılımı da çok önemli. Çok erken dönemlerden itibaren takım çalışması, problem çözme, aynı zamanda gerçek hayat sorunlarıyla karşı karşıya kaldıklarında ne gibi yenilikçi çözümler geliştireceklerine dair fikir geliştirme pratiği edinmeleri, derslerdeki teorik bilgilerin pratiklerini bu yarışmalarda kazanmaları bizce çok önemli. Bunun liseden itibaren başlaması çok önemli. Ben öğretmenlerimize, danışman öğretmenlerimize de şükranlarımı sunuyorum. Yine Elazığ'dan bir takımımız var. Ev sahibi Bursa Teknik Üniversitesi'nden bir finalist takımımız var. Türkiye'nin dört bir yanından katılım var Teknofest'te. İnşallah bu heyecan Eylül ayı boyunca devam edecek. Eylül ayı Türkiye'nin TEKNOFEST ayı, Milli Teknoloji Hamlesi ayı olmaya başladı.
Bu yıl dördüncüsünü düzenliyoruz Teknofest'in. 21-26 Eylül'de de inşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın takdirleriyle, katılımlarıyla birincilere, şampiyonlara ödüllerini veriyor olacağız.
Teknofest'in bütün ayakları önemli ama en önemli ayaklarından birkaç tanesinin de Bursa'da düzenleniyor olması bizim için ayrı bir gurur. Bunun heyecanını da bu sene yaşıyoruz. İnanıyorum ki Bursa'mız çok daha farklı organizasyonlara ev sahipliği yapacak. Bakan yardımcımız çok detaylı bir şekilde anlattı. Bursa ciddi bir sanayi teknoloji altyapısı olan şehir. Türkiye Otomobil Girişim Grubu'nun Sayın Cumhurbaşkanımızın vizyonuyla Sanayi ve Teknoloji Bakanımızın öncülüğünde Bursa'da başlattığı ilk yerli ve milli otomotiv fabrikamız da bunun önemli bir göstergesi. Bursa inşallah sanayi altyapısıyla, tarihiyle, kültürüyle, turizmiyle örnek olduğu gibi sanayi altyapısıyla da, teknoloji hamleleriyle de ve beraberinde ihracat rakamlarıyla da ülkenin öncü şehirlerinden bir tanesi olmaya devam edecek. Hayırlı uğurlu olsun. Ben gelen misafirlerimize de tekrar hoş geldiniz diyorum.
Buradayız.
Beraber olmaya devam ediyor ve aynı zamanda da milli teknoloji hamlesinin
Başkanım buradayız. İnsansız hava araçları yarışmaları Bursa'da düzenleniyor. Biz şu anda Yunuseli Havaalanı'ndayız ve hava araçlarının özellikle döner kanatlılar yarışması şimdi startı verildi ve başladı diyebiliriz. Bursa Teknik Üniversitesi takımına ait döner kanat savaşan insansız hava aracı havalandı. Tabii ki de burada bulunan hakemler de gerekli incelemeleri yapıp göre bir adet dronlar kalkacak ve farklı yaygınlaştırmak bu alanda bu gelişmelere katkı sağlamak amacıyla lira ödülleri de şu anda döner kanatlı dronları, İHA'ları havada görebiliyor ve havalandılar ve aslında şimdi Bursa'da coşkulu bir şekilde devam ediyor diyelim ve sözü Bursa'dan sizlere bırakalım. Arkadaşlar hoş geldiniz.